Etmiş bu hadisi şerifi. Ayşe validemizden yine buyurdu ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe Teâlâ yenzilu leyleten nisfi min Şaban ila semâid dünya. Allah Celle Celaluhu Şaban ayının yarı gecesinde, yani Berat Kandili gecesinde, yani adı Berat Kandili değil o kadar. Efendimiz hep Şaban'ın yarı gecesi diyor ama bu gece yani. Dünya semasına rahmetiyle nüzül eder veya bir meleğini indirir, melek böyle seslenir. فَيَغْفِرُ لِأَكْثَرَ مِنْ عَدَدِ شَعَرِ غَنَمِ بَنِي كَلْبِ. Kelp oğulları var, Beni Kelp. Araplar arasında en çok koyunu olan kabile. Allah Celle Celaluhu Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinden daha fazla kimseyi affeder bu gece. Subhanallah. Hazretimiz bu sohbeti her Berat Kandili'nde neredeyse söylüyor. En fazla koyunu o ya. Bir koyunda kaç tane kıl vardır ya? Milyondan aşağı değildir yani. Düşünün, en kalabalık koyunu olan, en çok koyunu olan kabile. Efendimiz anlayalım meselenin büyüklüğünü diye Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar kimseyi Allah hatta ondan daha fazlasını da affeder diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Rahuveyh, İmam Ahmed, Tirmizi, İbn Mace, Beyhaki rivayet etmişler bu hadisi şerifi.